Bismillahirrahmanirrahim. Babu kadail fevaid. Kaza namazların hakkındaki bahis. Ee, şimdi kaza namazı var mı yok mu meselesini konuşalım. İbare çünkü kitap daha çok kaza namazları arasındaki tertipten bahsedecek. Sahibi tertipten bahsedecek. Şimdi malumunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, üç vakit Hendek'te olmak üzere, bir de sabah namazı olmak üzere dört vakit, bir başka tarik, e, rivayetlere göre de iki defa sabah namazı kazası var, beş vakit namazı kazaya kalmıştır. Sabah namazı uykudan ötürüdür. E, Hendek'se öğlen, ikindi ve akşam namazları e, cihadın mevcut yoğunluğundan, meşgalesinden namazı kılamamışlardır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve orada mesela e, Bilal radıyallahu anh'a ezan okutup her bir vakit için kamet getirmesi, getirtmesi, arka arkaya öğle, ikindi, akşamı kaza etmelerini bize bu şekilde kaza namazını öğrenmiş oluyoruz. Ve sabah namazının da özel işlemi, ezan okutuyor, sünneti kılıyor, sonra kamet getirtip e, cemaatle farzı kaza ediyorlar. Yine bir sefer dönüşünde. Şimdi bunlar hani uykuda kalan, işte mesela اِذَا نَسِيَ أَحَدُكُمْ عَنِ salate, işte sizden birisi namazı unutursa فَلْيُصَلِّيَ اِذَا زَكَرَهَا, hatırladığı vakitte namazı kılsın rivayetleri var. Bazıları işte اِذَا nesiye ibaresinden unuttuğu zaman deyince unutmak dışında, uyku, unutma dışındaki kasten namazı kazaya bırakmanın bırakma durumunda kaza kılınmaz diyenler var. Şimdi bir Hanbeli ekolü var. Zaten namazı kasteden kişi kafir olacağı için öldürülür meselesinden namazın kazası yoktur diyor onlar. Küfürle eşdeğer olduğu için. Hani o beynel küfrü vel mer'i terkusalah rivayeti. Ee, Cumhur ne diyor? Namazın itikaden terki dışında, yani farz olmasını inkar dışında namazı amelen kılmamak küfür sebebi değildir diyor. Ancak peki kasten kaza kılmayan, kasten namaz kılmayan, tembellikten ötürü namazı terk eden artık e, hidayet bulduğunda kaza edecek mi? Cumhur'a göre evet kaza eder. E, Efendimiz اِذَا رَقَدَ أَحَدُكُمْ عَنِ الصَّلَاةِ, sizden rakade kelimesi, yani sizden birisi e, rakade gafil kalmak veya savsaklamak, bir işin ehemmiyetini yerine getirmemek manasında kullanılıyor. Yani gafil olmak, e, savsaklamak, yerine getirmemek manasında kullanılıyor bu kelime. Yani اِذَا رَقَدَ أَحَدُكُمْ عَنِ الصَّلَاةِ, sizden birisi namazdan gafil kalsa, namazı savsaklasa, namazı yerine getirmese, devamında ise işte e, gafele anhu, anha, işte namazdan gafil kalsa ifadeleri var yine devamında tarikte. Fel yusalliha izâ zekeraha. Hatırladığı vakitte o namazı kılsın buyuruyor. Rakade kelimesinin bağlamlarında e, ehemmiyet vermemek meselesi de manası da olduğu için fukaha tembellikten ötürü namazı terk eden kimsenin de, kasten kılmayan kimsenin de namazlarını kaza etmesi lazım gelir buyuruyorlar. Çünkü hatta şöyle de bir mantık da yürütüyorlar.
E, unutunca mesul olmuyor ahirette, yani günah olmuyor. E, günah olmayadığı, günah olmadığı bir durumda bile namazın kazası varsa, günah olan durumda kazası hayli hayli olması lazım. Şimdi e, Efendimiz ne buyuruyor? Unutandan, uyuyandan kalem yok. Yani kaldırıldı hüküm. Bir adam uykuda kalsa namaz vakti geçse, unutsa namaz vakti geçse mesul mü? Değil, günahkar değil. Kaza edecek ama. Günah olmadığında bile kaza ediliyorsa, günahkar olunduğu takdirdeki terkte, kasten terkte hayli hayli kaza vardır diyor fukaha. E, Cumhur ulema kasten terk edilen namazın kazasının hükmünün farz olduğunu söylüyorlar. Hani Allah'a olan borcun ödenmesi evla olandır kul borçlarına göre gibi rivayetlerden de e, kaza namazının farziyeti maruftur. Şimdi bir de kaza işte iki vakit, üç vakit arka arkaya kazası kaldı bu kişinin. Sırayla kılması meselesi var. Sahibi tertip olması meselesi var. Bir kimse ömründe arka arkaya altı vakit namaz kazaya bırakmamışsa, e, buluğ çağından itibaren namaz kılan salih bir zat, bir gün, bir gün işte bir vakit iki vakit kazaya kalırsa önce kazaya kalanı kılması gerekiyor. Sonra eda etmesi, vakti edası, vaktin edası caiz oluyor. Yani hiç kazası olmayan bir adam sabah namazına kalkamadı. Öğlen vakti olduğunda bu adamın önce kazayı kılması gerekiyor. Çünkü yerine getirmesi gereken önce, öncelikli farz kaza namazı, sonra öğlen namazını kılması gerekiyor. Biz buna fıkıhta sahibi tertip, tertip sahibi deniyor. Şimdi burada et-tertibu beynel faiteti beynel faiteti vel vaktiyeti, kaza namazı ve vakit namazı arasında ve beynel fevaiti ve yine kazaların da kendi arasında tertibi gözetmek, sırayla, yani önce sabah sonra öğle sonra akşam gibi yapmak veya önce kaza sonra vaktin edası gibi kılmak, sırayı gözetmek şartun şarttır. Felev salla fardan zâkiran, bir kimse vakit farzını zâkiran faiteten, bir evvelki vaktin kazaya kaldığını hatırladığı halde kılarsa, sabah namazını kılmadı, öğlen namazını kılıyor ama öğlen namazını kılarken sabah namazını kılmadığı aklında, sabah namazının kazaya kaldığı aklında, bunu hatırladığı halde kılarsa fesede farduhu, farzı fasit olur, mevkufen, ancak mevkuf olarak, yani namazın vasfı e, fasit oluyor. Mevkuf ne demek? Askıda bekliyor. Eğer işte altı vakit peş peşe böyle devam eder de kişinin sahibi tertipliği düşerse kılmış olduğu farz ne olacak? Yerine geçecek. Bu adamın tertip hükmü düşecek. Ee, indehu Ebu Hanife'ye göre namazın vasfı bozuldu. Mevkuf olarak e, duruyor. Ve indehuma batten. İmameyn'e göre ise namaz tamamen bozulmuştur. Şimdi felev kadaha kable, evet.
Meselesi.
Evet.
Hadis mi var?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek'te arka arkaya sıraya uyarak kıldı ya. Önce öğleni sonra ikindi. Evet, evet. Felev kadâhe kable edâi sittin. Eğer bu kazayı bak e, neyi gösteriyorsun?
Hocam Tabarani'nin rivayeti var da.
Oku bakayım.
Men nâme an salati ev nesiyeha
Tamam.
ذكرها إلا وهو مع الإمام فليصلي التي هو فيها ثم ليصلي التي ذكرها ثم ليعد التي صلى مع الإمام.
Tamam. Şimdi felev kadâhe kable edâi sittin. Eğer e, altı vakitten önce, yani kazaya kaldıktan sonra altı vakit geçmeden önce bu kazaya kalan namazı kaza, e, kaza ederse, altı vakit geçmeden kaza ederse batalet fardiyetu ma salla. Kılmış olduğu namazların farziyet hükmü bozulur. Şimdi yani sabah namazını kılmamıştı. Öğleni kıldı, ikindiyi kıldı, akşamı kıldı, yatsıyı kıldı. E, ertesi gün sabah namazı vakti çıktığında kaç vakit olmuş oluyor? Altı vakit olmuş oluyor değil mi? Bu altıncı vakitte çıktığında hala bu dünkü sabah namazını kılmamış oldu ya kazasını. Ee, eğer işte şey yaparsa e, what what, yok hayır, misali şöyle. Ee, mesela yatsı vaktinde kaza etsin. Şimdi sabah namazı kazaya kalmış. Öğleni kıldı, akşam, ikindiyi, akşamı kıldı. Yatsıyı kılmadan önce sabah namazının kazasını yerine getirdi. Yani altı vakit çıkmadan üzerinden kaza kıldı. Bu durumda kılmış, masalla kılmış olduğu farzlar batıl oldu. Hüküm gitti. O namazlar nafileye dönüştü. Oldu mu? Ve illa eğer altı vakit çıktıktan sonra, yani ertesi gün sabah namazı çıktıktan sonra dünkü sabah namazı artık kaza edilirse sahhat indehu la indehuma. Ebu Hanife'ye göre o namazlar sahihtir. İmameyn'e göre hala sahih değildir. Onların da tekrar kaza edilmesi gerekiyor. Ama tertip düştü artık. Fetva Ebu Hanife'ye göre. Vel vitru kel fardi amelen. E, vitir namazı amel cihetinde farz gibidir. E, vacip hükmünde olmakla beraber amel cihetinde farz gibidir. Fezikruhu, fezikruhu onun da hatırlanması müfsidun, e, yine bu şekilde tertip hususunda namazı bozucudur. Hilafen lehuma. İmameyn burada ihtilaf etmiş. Çünkü zaten onlara göre vitir nedir? Sünnettir, nafiledir ve müstakil bir vakitte sayılmayacaktır. Tabi zaten Ebu Hanife'ye göre müstakil vakit değildir ama müstakil, e, altıncı bir vakit, altıncı bir namaz hükmündedir.
Peki velev sallel aşâe, bir kimse yatsı namazını kılmış olsa bila vudu'in, abdesti olmamakla beraber nasiyen, unutmuş bir kimse abdesti ve yatsıyı kıldı. Sümme salla es-sünnete vel vitra bihi, sonra da sünneti ve vitri abdestle kılsa, bihi bil vudu yani. E, farz bittikten sonra unutuyor, abdest alıyor, sünneti kılıyor, vitri kılıyor. Yani yatsıyı kılmadı henüz daha. Yu'idu es-sünnete, sünneti iade eder farzı kıldıktan sonra, li'iadetil işai, işa yani yatsı iade edildiği için, ve la yu'idul vitra, ancak vitri iade etmez. Ee, niye? Çünkü Ebu Hanife diyor ki evet yatsı namazı vitrin vaktidir, doğru. Ancak e, vacip olan önce yatsının sonra vitrin kılınmasıdır. E, bu durumda bu durumda bu adam ne yapmış oldu? Önce vitri kılmış oldu, günahkar olmuş oldu. Hilafen lehuma, ancak İmameyn burada da ihtilaf ediyor. Yani yatsıyı kıldıktan sonra vitri de iade etmesi gerekir diyor. Niçin? Ee, çünkü yatsı kılınmadığı süre boyunca vitrin meşruiyeti başlamaz diyor İmameyn. Ve bi butlanil fardiyeti, farziyet bozulursa, hani yatsıyı mesela sabah namazını kılmamıştı da yatsıyı falan kıldı. Yatsıyı kıldıktan sonra dün sabah namazını kaza etse bu kılmış olduklarının farziyeti bozuluyordu ya. Böyle bir şey olursa da la yaptulu aslus salati, e, bu durumda da namazın aslı ne olmamış olur? Batıl olmamış olur. Hilafen li Muhammed, ama İmam Muhammed burada namazın da aslı bozulmuş olur diyor. Yani sabah namazını kılmamıştı. Öğlen ikindi akşamı yatsıyı kıldı. Yatsıdan sonra sabah namazını kaza ederse ne oluyor? Gerideki namazların vasfı, farziyeti bozuluyor. Ama e, hilafen lehuma, burada bir vitir meselesi de var ya. Şimdi burada İmameyn diyor ki vitir e, Ebu Hanife'ye göre iadesine gerek yok ya yatsı kılınırsa. Ama İmameyn'e göre vitrin de iadesine gerek var. Çünkü orada e, asliyet bozulmuştur. Vasfiyet değil asliyet bozulmuştur hükmünde e, devam ediyor hüküm. Şimdi e, dedik ya altıncı vakit çıktığında artık bu kişi ne olmuş olur? Sahibi tertip olmaktan çıkmış olur. E, ve kılmış olduğu namazlar Ebu Hanife'ye göre mevkuftu. Ne olmuş oldu? Sahih olarak, nafiz olarak devam etmiş olur. Şimdi sabah namazını kılma, kazaya kalmıştı. Öğleni kıldı. Öğlen vakti çıktı. Bu namaz ne? Mevkuf. İkindi, akşam, yatsı. Ertesi gün sabah namazı da çıkınca mevkuftakiler nafiz oluyor, geçerli oluyor. Artık bu kişi sahibi tertiplikten düşüyor. Ee, peki sahibi tertiplikten başka ne çıkarır? Ve yaskutu tertibu bidiqil vakti.
Vaktin daralmasıyla, yani altıncı vakit, ertesi gün sabah namazı vakti o kadar daraldı ki bir tek sabah namazını kılma zaman, e, kılacak kadar zaman var. Gerideki beş vakit namazı kaza etmeye vakit yoksa o sadece vaktin farzını kılacak kadar zaman daraldığında tertip düşer. Ve bin nisyan, unuttu, devam etti bir sürü namaz kıldı günlerce belki, e, tertip düşer. Ve bir sayruretil fevaiti sitten, kaçan kaza namazlarının altı vakit olması, hadiseten ev kadimeten, eski olsun yeni olsun fark etmez. Mesela adam bugün sabah namazını kazaya bıraktı ama diğer dört vakti kıldı. Kaza etmedi. Ertesi gün e, ki sabah namazı da kazaya kaldı. Böyle altı gün sabah namazı kazaya kalıyor adamın ve hiçbirini kaza etmiyor diyelim. Bu durumda eski olsun yeni olsun bütün kaza namazları altı vakit olduğuna ne oluyor? Tertip düşüyor. Ve mesela şu ihtilaf meselesidir. Bir adam kaza namazlarını kılsa, borçlarını ödese tertip döner mi dönmez mi? Bazı alimler döner demişlerdir. Ee, ancak Es-sakitu la yaud kaidesinden, düşen dönmez kaidesinden ve la yaudu bi'avdiha ilel killeti. Bu kazalar ilel kille azaltılırsa e, tertip geri dönmez, la yaud. Peki femen tereke sitten ev eksara. Bir kişi altı veya daha fazla vakit kazaya bıraksa ve şer'a e, yueddil vaktiyati ve bu kişi e, namazlara başladı, vakit namazlarını eda ediyor. Ma bakâil fevaiti. Kaza namazları olmakla beraber. Şimdi altı vakitten az olduğunda farz olan önce kazayı kılmak. Kılmazsan işte yani mevkuf oluyor ya namaz. Ve, ama namazlar altı vakitten fazlaysa kaza namazların önce e, kazayı kıl sonra eda namazı, vakit namazını eda edersin diye olan hüküm artık düşmüş oluyor. Sümme fâtehu fardun cedidun. Sonra bu kişi yeni bir farz daha kaçırsa fesalla vaktiyeten ba'dehu ve sonra da bu e, yeni kaçırmış olduğu namaz hatırındayken e, kıl, namaz kılsa fesalla vaktiyeten ba'dehu zâkiren lehu e, sahhat vaktiyetuhu. Onun kılmış olduğu yeni vakit namazı sahihtir. Çünkü niye? Zaten geride altı vakit çıktığı için yani işte geride böyle altı vakit borcu vardı. Sonra tekrar bu adam e, namazlara tekrar başladı. Arada onları kaza etmeden tekrar başladı. Sonra yine bir sabah namazı kaçırdı. O sabah namazını kılmadığı aklında olduğu halde o günkü öğlen namazını kılsa namaz geçerli mi? Evet, geçerli.
Açtığı için.
Geç, evet artık altı vakit kaza geçtikten sonra tertibe bakılmaz. Ve keza lev kada tilkel fevaite, aynı şekilde bu kişi kazaları kılsa, illa fardan ev fardeyni, bir veya iki farz bıraksa, fesalla vaktiyeten zakiran, yine aynı şekilde bu kılmadığı bir tane veya iki tane vakit kaza namazı kaldı ya bu adamın borçlarından. Bunları hatırındayken yeni vakit namazı kılsa yine geçerli. Çünkü niye? Es-sakitu la yaud, tertip düştükten sonra bir daha geri dönmez. Ve la yuqtalu, peki namazı kasten kılmayan bir adam ne olur? Ve la yuqtalu tarikus salati amden. Kasten bir adam namazı terk ediyorsa ma lem yechad, inkar etmediği süre boyunca öldürülmez. Artık namazın farziyetini inkar ediyorsa dinin aslından bir şey inkar ettiği için mürtet olduğundan öldürülür. Ancak burada şimdi Hanbeliler demin dersin başında bahsetmiş olduğumuz işte beynel kufr ve beynel mer'i rivayetinden ötürü namazı kasten terk eden bir kimse üç gün boyunca kılmazsa artık kafirdir. Ona kada olarak mahkemenin tövbe davetine uymazsa, namaza dönmezse öldürülür. Kafir olduğu için namazı kılınmaz, bir çukura atılır diyor. Şafii ve Malikiler üç günlük bir davetin neticesinde, daveti kim yapıyor? Devlet yapıyor. Kada yetkisi olan mahkeme yapıyor. E, hani bunu aşiret yapamaz yani. E, yaptığında dönmezse öldürülür. Ama tıpkı zina yapanın recmedilmesi, adam öldürenin kısasen öldürülmesi hükmünde olduğu gibi bir diyet cezası olarak bu öldürülme vardır. Bu kişi hala Müslümandır. Namazı kılınır, kefenlenir ve Müslüman mezarlığına gömülür. Hanbelilerse bir çukura atılır diyor. Namazı kılınmaz ve kafirlerin olduğu mezarlığa veya bir çukura atılır diyor. Hanefilerse ölüm cezası mürtet dışında verilmez diyorlar. Ee, bu kişi üç gün boyunca tövbeye davet edilmez, e, tövbeye gelmezse hapsedilir ve dövülür. Yani hatta kan çıkıncaya kadar dövülür. Her namaz vakti geldiğinde namaz kılacak mısın denir. Kılmayacağım derse yine dövülmeye devam eder. Ama öldürülmez. Ama ölünceye kadar da hapisten çıkamaz diyor Hanefiler. Ve la yuqtalu tarikus salati amden, kasten namazı terk eden bir kimse öldürülmez. Ma lem yechad. Ne yapmadıkça? Onu inkar etmedikçe. Ve lev irtedde, bir kimse mürted olsa akibe fardi, fardi salatin, bir namaz vaktin bir namaz vakti girdi, kişi mürtet oldu. Sümme esleme fil vakti, sonra kişi e, namaz vakti içerisinde Müslüman olsa lezimehu iadetuhu, şey mi ibarede bir dakika. E, Ha, akibe salah.
Yani farz namazı.
Tamam, kıldıktan sonra, evet evet. Farz namazı kıldıktan sonra kişi ne oluyor? Mürted oluyor. Sonra namaz vakti içerisinde ne yapıyor? Tekrar dönüyor. Öyle bir akibe, sayfayı karıştırdım. Tamam. Fardin, farz salatin. Sümme esleme fil vakti, vakit içerisinde tekrar İslam'a girerse lezimehu iadetuhu, o namazı iade etmek lazım gelir. Niye? Çünkü kılmasıyla beraber geçmiş tüm ameller silinmiş oldu. Küfürle beraber tüm ameller gider, hac gider, her şey gider. Sıfırlanır ameller. Ee, namaz vakti içerisinde Müslüman olduğu için, mükellef olduğundan, namaz vaktindeki hitap ona muhatap olduğundan o namazı tekrar kılması gerekir. Ama وَلَا يَلْزَمُ قَضَاءُ مَا فَاتَهُ زَمَانَ الرِّدَّةِ, mürted zamanı boyunca, dinden çıktığı zaman boyunca kazada kalan namazlar ise ne olmaz? İslam'a girdikten sonra kaza edilmez çünkü kafire zaten namaz farz değildir. وَلَا قَضَاءُ مَا فَاتَهُ بَعْدَ إِسْلَامِهِ fi daril harbi. Bir kimse Darül Harp'te Müslüman olduktan sonra, ibareyi mana vereyim. Ve la kada'u ma fatahu ba'de islamihi fi daril harp. Darül Harp'te Müslüman olduktan sonra incehile fardiyetehu, namaz kılmanın farz olduğunu bilmeyen bir kimsenin bunları öğrendikten sonra bu namazları kaza etmesi lazım gelmez. Yani bir adam Darül Harp'te Müslüman oldu. Ona İslam anlatıldı ama namazdan bahsedilmedi. Bu da on yıl boyunca tevhid itikadı kalbinde olmasıyla beraber hiçbir amel yapmadan öyle Müslüman gibi duruyordu. Yıllar sonra İstanbul'a geldi. Bir baktı ki Müslümanlar camilere gidiyor, toplanıyorlar. Her vakit böyle belirli vakitlerde bir şeyler yapıyorlar. Sordular ya siz ne yapıyorsunuz? Biz Müslümanız, namaz kılarız. Allah Allah, ben de Müslümanım. Ben niye kılmıyorum? Ben işte yıllardır Müslümanım. Şurada Almanya'da yaşıyorum, şurada yaşıyorum, burada yaşıyorum. Anlattılar, öğrendi. Bu adam Darül Harp'te sorup öğrenebileceği bir kimse olmadığı için bunun cehaleti özür kabul edilir ve geçmiş yılların kazası buna kılınır denmez. Ama bir insan, bir Müslüman, Müslümanların yaşadığı yerde yaşıyor da namaz kılmanın ne olduğunu bilmiyorsa, namaz kılmak diye bir şey olduğunu Müslümanların için yaşadığı halde bilmedi, bilmiyor ve sonra öğreniyorsa kaza etmesi gerekir. Çünkü niye? Bilmesi zaten mümkündü, öğrenmesi mümkündü.
Bugün hocam internette iletişimin Müslümanlarla iletişim bir tık kadar uzak.
Yani şöyle, bugünkü e, şu çağdaki cehaletin e, ger, e, gerçekten cehalet olup olmadığı tartışılıyor tabii ki de yani.
Çünkü her bayramda dünyanın her yerinde kurban.
Tabii tabii. Yani bugün internet, Müslüman olsa bir insan e, farklı bir beldede zaten ilk işi Google'dan İslam'ı araştırmak. Bugün e, namazı bilmemesi mümkün değil yani. Ama biz e, farz-ı muhali kabul ediyoruz.
Bugün o zaman onlar da
Kılacaklar. Öğrenmeleri mümkün. Çünkü buradaki mesele soracakları, öğrenecekleri bir Müslüman olmaması. Ama bugün internet ortamında sorabilecek Müslümanlar var. Herkese ulaşabiliyorlar yani.
Çünkü nikah ettiğinde hacı falan yaptıysa gider dedi.
Evet.
Nikahını tazeler de yoksa bir daha döner.
Şimdi zaten mürtedin nikahı şöyle ki, e, mültekada gelecek o ders. E, mürted o, irtad et, irtidat etti diyelim ki. Kim irtidat? Kadın irtidat etti. Eğer iddet içerisine dönmezse nikah gider zaten. Erkek irtidat ettiğinde hemen o anda nikah düşer. Tekrar İslam'a girerse nikah kıymaları gerekir. Ama karı koca irtidat etseler aynı anda, sonra aynı anda İslam'a girseler nikahları devam eder.
Yani
Karı koca irtidat etti, biri önce İslam'a girse yine nikah düşer.
erkek için eşinin başkasıyla evlenmesi.
Gerekmiyor çünkü o talak yok. Ee, küfürden ötürü, dinden çıkmadan ötürü oluşan firkattir, ayrılıktır, talak değildir. Mesela bir adam Allah'a küfretse, haşa ve kella, kafir oldu. Tövbe etti, İslam'a girdi, yeni bir nikah kıydı, talak hakkı eksilmez. Çünkü boşanma olmadı, nikah düştü. Peki. Lillahi Teala'l Fatiha.